Yani göstermelik üzülüyormuş gibi oluyor. O yüzden hoşuma gitmiyor. Geçiyorum yani, yanlış anlamayın. Sonra komik anlara geçiyorsun. Gülmeye devam ediyorsun. Göstermelik gibi geliyor dediğim gibi. O yüzden geçiyorum. Yanlış anlamayın. Amaç farklı değil. Ee, dediğim gibi şimdi geçeceğiz. Burada gülmeye başlayacağız. on saniye üzülmek yani. Yanlış anlamayın dediğim gibi. Göstermelik geldiği için. Yoksa farklı bir şeyim yok yani. O yüzden set postları artık geçiyorum. İyiyim Samet'ciğim, sen nasılsın?
Abla nasılsın, iyi misin Heart?
E, aynen şimdi bundan linçlenirim, linçlenirim. Ben açıklama yapayım. Bilen, ya zaten içime bilen biliyor ama hani yanlış anlamayın. Niye geçiyorsun falan yazanlar olmuş. Dediğim gibi şimdi orada üzüleceksin. Üzülüyorsun, kötü oluyorsun. Sonra devam ediyorsun. Güle, güle oynaya yayına devam ediyorsun. Göstermelik geliyor bana. O yüzden geçtim. Bu ne oğlum? Ha bu tamam. Bir şey diyeceğim. Çok böyle şey olmamış mı? Ee, yani böyle şey gibi, profesyonel gibi durmuyor. Ya protesto olup ne var zaten? Mal mısın? Nasıl olmuş diye eleştirerek izleyeceğiz salak. Ben de bayıldığım için izlemiyorum.
On binlerce kişi arasından e, üç yüze kalan
E, şey torpil morpil olmuş o muhabbetlere bakmak için izliyoruz yani. Gündem olan videoyu sadece Ebo var işte diyerekten değil, ama buradaki hani insanların eleştirdiği kısım ne? Beraber bakalım diye. Nasıl bir drama yok insana sen sana bir şey demedim ama. Yani bana bir şey demene gerek yok ki. Ben de bu izlemem size iyi eğlenceler yani. Bunu yazmadan normal çıkabilirsin. Yaptığın şey toksiklik ve moral bozmak oluyor. İzlemek istemiyorsan çarpıya çıkabilirsin. E, Direkt e, tıklayabilirsin. Bunu yazmana gerek yok.
kişiler bizleriz. Ve aslında hepimiz birer kazananız ama tek şampiyon olacak ve o şampiyon ben olacağım.
Bu yarışmayı bir kadın kazanacak. Bence o da ben olacağım.
Parayı bulup kapıyı açacağım.
Parçalamaya geliyorum.
Ben Dilay, geliyorum.
Oyunlar çok... Ben hiç izlemedim. İnsanlar çok eleştirmiş, merak ettim.
Korkuyorum, birisi üzerime çullanacak büyük ihtimalle. Hiç hazır değilim.
Ee, çok heyecanlıyım böyle bir yarışmaya katıldığım için. Bir kadın olarak sona kalmak istiyorum.
E mesela millet Kısmetse Olur izliyor. Ne Kısmetse Olur'daki insanları seviyor musun? Millet de na- dalga geçmek için, anlamak için izliyorlar.
Herkesi tebrik ederim.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Final Gate'in kapıları ilk kez bugün açılıyor. Ben de en az sizin kadar heyecanlıyım. Türkiye'nin en büyük ve en kaliteli yarışmasını sunduğum için. Sizi bu kadar enerjik gördüğüm için yemin ederim çok mutluyum.
Ben böyle şeylere katılmam ya.
Siz yarışmaya başvuran on binlerce kişi arasından seçilen üç yüz kişisiniz.
<laughs>
Birçoğunuz evlerinizden, iş yerlerinizden alınıp bugün buraya getirildiniz. Hepinizin ortak hedefini biliyorum. O büyük ödül olan iki milyon T L'yi kazanmak. Keşke bu kadar param olsa da hepinize verebilsem. Arkadaşlar lafı çok uzatmayı seven bir yapım yok.
Ya bir de bu programa mesela Danla Bilic niye koyarsın ki? Danla Bilic de var galiba. <laughs> Temu'dan sipariş ettiğim Squid Game. Sunacak başka adam yok muydu? Ya sen mister Beast mi sandın kendini?
Bunu beni izleyen arkadaşlar bilir. Hiç uzatmayacağım. Amacımız çok güzel bir yarışma çıkarmak. Türkiye'de daha önce yapılmayanı yapmak. Hazırsanız Final Gate'in ilk sezon, ilk bölümü başlasın. Evet. Tamam oğlum durun ya. Durun lan durun. Vallahi. Yemin ederim ki hepinizi çok seviyorum. Bakın bunu kalpten söylüyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Arkadaşlar hazırsanız yarışmayı anlatıyorum. Bu gördüğünüz havadaki vinçin içinde yüzlerce para var. Bu paraların iki yüz tanesinin üzerinde benim fotoğrafım var. Benim fotoğrafımı bulup şu kapıdan geçen iki yüz arkadaş bir üst tura geçmeye hak kazanacak.
Ya abi bu ne oğlum? Benim fotoğrafım var.
Geri kalan yüz tane arkadaş da bize hakkını helal edip buradan ayrılacak. Hazır mıyız?
Benim fotoğrafımı alıp gidenler kazanacak.
O zaman Final Gate'in kapısı açılsın.
Saçmalık ya. Çok cringe.
Siz hepiniz Yaren tek.
Üç, iki,
Biri avuçlamış anasını satayım. Köpek ne yapıyor oğlum orada?
Buldum lan!
<laughs> İnsanlar Ebo için çıldırıyor. Harbiden direkt şans oyunuyla başlamış. Ne kadar saçmalık. Harbiden yetenek oyunu falan yap da yani hak eden kazansın. Para veriyorsun günün sonunda. Şans oyunu mu konulur ya? <laughs> Birinin cebe koymuşlardır. Olabilir bu arada.
Köp lan köpeği değil mi abi? Köpek var içeride. Arkaya, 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 arkaya. Sıraya, sıraya. Geç. Geç, geç, geç. Gel, gel, gel sen gel. Sıraya, sıraya sen.
Araya almayın kimseyi.
Sıraya geç, sıraya. Burada. Burada.
Bu ne oğlum? Çok çirkin bir görüntü lan bu. Aleykümselam. Çok uzun tutmuş burayı mesela. Abi kes tamam bulamadılarsa yani. Yarışma için para öde, o kadar yol yapıp gel foto bulamadın diye eğlen.
Eğlendim.
Saçmalık harbiden. Furkan hoş geldin.
Görsün ya. Babacığım senin için.
Biraz zor oldu ama başardık.
Arkadaşlar hepinizi tebrik ediyorum. Kaybeden arkadaşlara da hayatlarında başarılar diliyorum. iki milyon T L'yi kazanmaya bir adım yaklaştınız. Şimdi sıradaki yarışmamızı hemen anlatıyorum. Üzerinde bulunduğunuz kumların altında anahtarlar sakladık. İlk bulan yüz kişi bu kapıdan geçip bir sonraki yarışmaya katılmaya hak kazanıyor. Diğer geri kalan yüz kişi de hakkını helal edip buradan uğurlanıyor.
Abi yine bir şey saklamışlar ya. Bulu köpek mi bunlar? Bir fotoğraf buluyorlar, bir kazıyorlar. Di- diğer bölümde de koklayarak bir şey bulacaklar galiba. La bari mister Beast gibi program yapıyorum. Bir iki şey çalsana.
Kapıdan içeri biz girince zaten her şey belli olacak.
Heyecanlı mısın?
Herkes hazır mı? O zaman üç, iki, bir, başla.
Köpek gibi kazıyorlar ya. Ya şu görüntüye bak, çok kötü vallahi ya.
Hızlı alın, hızlı. Oraya, oraya, oraya.
Nasıl yok ya? Nasıl yok gerçekten anlamıyorum.
Kenardan girme, arkaya git.
Iy. Yani böyle dur dikilir elenirdim hani. Harbiden sıfır yetenek programı, hep şans. Kazın bulun. Bir de bu programda şimdi az sonra Danla Bilic'in yaptığı torpili görünce insanlar kafayı yer harbiden. Danla Bilic şey torpil.
Her adım bir risk. Bu oyunda hız değil, sabır ve sezgi kazanır. Ve sonunda Final Gate kapısına ulaşmayı başaranlar elli kişilik yatakhanemizde yerlerini alacaklar. Diğerleri için sessiz geçit, sonsuz bir karanlık.
Yani bu da çok yetenek oyunu değil ki, gözleri kapalı gidiyorlar.
Bu sefer Final Gate'in kapısı yarışmacı için değil, özel bir konuğum için açılıyor. Alkışlarla Danla Bilic.
Ay bıktık yemin ederim ya. Yemin ederim var ya, bir Türk sinemasında bir de bu şu geri zekalı programlarda aynı isimler, aynı şeyler. Bir de si- bu işte bizim Türk sinemalarımızda, filmlerimizde aynı isimler gibi her yerde görmek zorundayız ya. Her yerde. Abi sal artık. Sal, kadın otuz yaşına gelmiş, otuz iki yaşına, otuz beş yaşına gelecek. Yeter, salın ya. Yetenek yarışması yapmamış ki, bu da yetenek yarışması gibi değil. Gözleri kapalı ilerliyorlar.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Hani bu programı Danla için izleyen var mı acaba? Oo, yani vardır tabii ama böyle Danla geldi, oley, Danla var bu programda, kesin izleyeceğim.
İyiyim, sen nasılsın?
Bir sürü isim var ya, hype'layabilecek bir
Seni gördüm, daha iyi oldum. Beğendin mi? Nasıl görünüyor?
Çok iyi.
sürü isim var.
Anlattığından daha iyi.
Öyle mi?
Evet.
Çok mutlu oldum seni böyle gördüğüm için.
İlk tanıtımı izledim, böyle bir gözlerim doldu falan filan.
Biraz...
Çok daha iyi.
Öyle mi?
Evet.
Yarışmanın konusunu biliyor musun?
Hayır yani hayır.
Az çok.
Hayır.
üç yüz tane yarışmacı katıldı.
Tamam.
Bunlardan bir kişi iki milyon T L büyük ödül kazanacak.
Tamam.
Bu birinci bölümün üçüncü yarışması.
Tamam.
Bu yarışmada toplam yüz kişi kaldı. yirmişer kişilik gruplar halinde şöyle gördüğün gibi gözleri kapalı bir şekilde diziliyorlar. Hiçbiri görmüyor. Hepsinin gözü bandajlı.
Ne bunların ne ekmeğini yiyeceğim geri zekalı.
Birazdan müzik çalacak.
Bana nasıl bir ekmek sağlayabilir bu programlar?
Bu yirmi kişi gözleri kapalı bir şekilde bu gördüğün labirenti geçmeye çalışacak. Müzik durunca dur, durmak zorundalar.
Tamam.
Sana birazdan bu lazeri ver, hatta şimdi vereyim. Lazerin var mı senin?
Var.
Okey. Eğer ki müzik durduğunda hareket eden birini görürsen onu işaretleyip eleyeceğiz beraber. Ama aynı zamanda bizimle birlikte yirmi tane görevli var. otuz tane de kamera var.
Ha onlar da eleyecek.
Evet, onlarda da lazer var. Aynı şekilde. Squid Game'e benziyor aslında bir nevi.
Tamam, okey.
Okey mi?
Sükût.
Son olarak ilk gelen on kişi kazanacak.
Sükût.
Peki yardım edebiliyor muyum?
İstersen sana burada her şey sınırsız.
Kimse otuz lira ekmek sanıyor harbiden.
Hatta sen şöyle bir şey de yapabilirsin. Mesela çocuklara şey diyebilirsin. Şu an elenene yirmi bin T L vereceğim.
Squid Game.
Şu an kendine elene yirmi bin T L vereceğim. Yapabilirsin, ben vereceğim.
<laughs>
Evet. Konuklarım için bunlar benim.
Özel deal'larım. Vermezsem sana yansın.
Tamam, okey. Yani şunu yapabiliyor muyum mesela?
Sen bilirsin.
Numara sekiz.
Evet.
Sağa dön.
Evet, yapabilirsin.
Yapabiliyor muyum?
Yapabilirsin. Ama bak insanlar bunu izliyor. Torpil
Ee, üniversitenin ilk yılında bir dersim vardı. Liderlerin karizmatik, e, böyle yanından bahsediyordu. Tamam mı? Hani lider ruhlu liderlerin karizmatik kısmından bahsediyordu. Yani a- bir türlü programa çekilemiyorum harbiden ya. Yani bu programın harbi sıfır aurası var. Gerçekten sıfır auralı bir program.
<laughs> Onu anladım, tanımıyorum ama hiçbirini.
yapabilirsin.
Hayır, oldu da şuradan bir son dönüşü kaldı mesela.
Ya.
Oradan diyebiliyor muyum?
Bu kadar yani. Maksimum bu kadar yapıyorsun. Hani sola dön, sağa dön.
Tamam, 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 okey, tamam, tamam, okey.
Hani o kadar baştan sona tarif etme.
Tamam.
O yarışmanın bir anlamı var.
<laughs> Vallahi.
Oha, tamam, okey.
<laughs> O zaman hazırsan yarışmayı başlatıyorum.
Hadi başlat. Ya çok...
İzleme amacım neden bu kadar eleştirildiğini öğrenmek için izliyorum.
Hazır mıyız? O zaman üç, iki, müziği ver.
Bro. Mal Alper.
Bir, başla.
Ne yaptı lan o?
Dur, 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 dur. Oyuncu altmış iki elendi.
Niye?
Labirenti yıktın. <laughs> Alalım altmış ikiyi. Labirenti düzeltin.
Ya abicim labirent var önünüzde yıkmayın dedin mi sen anasını satayım?
Arkadaşlar,
<laughs> Şarkı çalınca kımıldayabilirsin dedin yani. <laughs>
labirentleri tutunarak geçebilirsiniz. Kolay labirentler, zor labirentler değil. Yıkmayın lütfen. Kalsın herkes dokunduğu yerde. Bakın bir de anlatıyorum. Müzik çalacak, hareket edeceksiniz.
Adam bok yolunda eğlendi.
Müzik duracak, duracaksınız. Labirentleri yıkmadan yavaş yavaş hareket edeceksiniz. Bu kadar. Müziği vereceğim, ben bağır, bağıracağım sizden.
Sağ, ön, sol.
Müziği ver hocam. Evet, devam edebilirsin.
Hayır
Gel, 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 gel.
İyisin.
sabitleseydiniz ya da. <laughs>
Gel, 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 gel. Dur.
Müzik durdu şu an. Evet, bir dakika, bir dakika. Evet, bayağı arkadaş eğlendi. Müzik durdu çünkü. Oyuncu otuz iki, oyuncu yüz sekiz, yüz altmış dört vardan, vardan gelen bilgi.
Üç, iki,
Bu programda birinde şey, e, farklı şey isim sayıp farklı birini eliyorlar diye bir video görmüştüm.
bir.
Ya ne alaka Alper gerizekalısı ya. Ne oluyor da hala devam ediyor
otuz üç. Gözlüğünü çıkarabilirsin.
otuz üç ama sen de yani.
da. <laughs> Abi sen de yani otuz üç. Herkes durmuş hala gidiyor.
üç, iki, bir, müziği ver. Önce müzik çalsın.
Sol yap.
Tamam, devam et.
Git, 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 git. Düz, düz yap, düz yap, düz yap, düz yap, düz yap, düz yap. Gel,
Ha, buraya bura düşmüştü. Yani gerçekten ya oha ya oha bir de demiyor ki Danla yapma.
gel, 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 gel. yüz, yüz kırk dokuz. Dur. Tamam.
Var mı gördün?
Yok, hiçbir şey görmedim.
Elenen var mı? Kameralara bakın.
sıfır yirmi yedi harbi robotsun, bir şey söyleyeyim. <laughs> Harika birisi.
Hazır mı herkes?
yüz kırk dokuz.
Müziği ver. Müziği duyduğunuzda başlayın.
Sol sağ yap hemen. Sen de sol sağ yap.
Zaten hepiniz aynı yerdesiniz anasını satayım.
Evet.
Geldi, devam edebilirsin.
Torpil yapıyor harbiden.
Sol sağ.
Yok direkt anlatıyor
Üzerinden geçebilirsin yirmi yedi.
Dur, tamam dur.
yani.
Dur.
elli git bul. Dur.
Helal olsun, adam hiç şeysiz
Sen var ya.
Oyuncu elli
gitti.
Ay.
ve o kaç numara? Aç gözünü kardeşim, tebrik ederim. Labirenti geçtin. Geç. iki yüz doksan dört gözünü çıkar.
Harbiden yani.
Ay dur.
Geç. Tebrik ederim. Kapıdan geçebilirsiniz.
Kendi haklarıyla kazandılar.
Başarılar kardeşim.
Patronuma buradan sesleniyorum Barış abi. <laughs> Burada finale kaldım ve on gün galiba olmayacağım.
Evet. Karışma Danla.
Numarasına bakıyorum sadece.
Geldi.
Koş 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 koş. Koş kız.
Yıkma. Yıkılmadı.
Koş yüz kırk dokuz koş.
Evet. iki kişi. Yıkarsanız elenirsiniz. Yıkarsanız elenirsiniz.
Dur sen dur ben.
Gel yüz elli sekiz aç.
Geri git geri git geri git geri git geri git geri git geri git.
Aç göz. Bir dakika dur. Tamam.
Tamam.
Şu hanımefendi ne yapıyor orada doksan beş?
Abi niye geri gitsin? Yıkacak belki. Yeni başlamış reis.
Hocam oyuncu doksan beş sonradan mı geldi? Niye en arkada? Ciddi soruyorum ya.
kırk bir kere maşallah.
Saat üç.
Nazar değmez inşallah.
Evet, saat gece şu an üç.
Arkadaşlar kötü bir haberim var.
beş dakika var.
Rakibiniz benim.
Hadi ver müziği. Müzik başlar başlamaz hareket edin.
Koş, koş. Ay, sağ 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 sağ.
Bariyer yıkılmasın.
Sağ. Hayır düz. Kızım hayır gel bana doğru gel sesime doğru. Koş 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 koş.
iki yüz bir aç gözünü geçtin.
Koş biraz daha koş biraz daha hayır koş.
Aç gözünü geçtin.
Tamam koş dur.
Labirentin üstünden atladı.
Koş biraz daha koş.
Aç gözünü geçtin.
Allah sizi kahretmiyor. Bu nasıl bir program ya? Danla al kucağına götür, ne anladım o işten? Olmamış hep o. <laughs> Atladı oğlum üstünden.
Biraz daha hayır koş. Tamam koş dur.
Yıkmadı ama atlamayacaklarını söylemediler.
Sol yap dur.
Ya iki yüz doksan beş salak mısın? Atla atla geç önündeki tüm engellerden. Yıkmadım sonuçta.
Bu hareket etti galiba. yüz altmış hareket etti mi? Emin miyiz? Tamam, de yetmemiş. Ver müziği.
Bana doğru koş. Koş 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 koş.
Geç, yüz altmış aç gözünü geçtin.
Gel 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 gel. Hayır biraz daha buraya gel. Sesime gel sesime sesime.
Ya yüz elli beş üzerinden geçeceksin ya.
Gel gel. Hayır biraz daha sol yap.
Atla üzerinden ya, geçtin ya.
Gel.
Evet.
Gel bir sesime gel sesime.
Tamam, aç gözünü geçtin.
Dur.
Tebrik ederiz.
Geçmedi abi. O labirentte takıldı.
Arkadaşlar
Normalde orada takılıp çıkma yolunu, geri gidip çıkma yolunu bulması gerekmiyor mu?
dört kişi kaldınız. Son bir kişi kazanacak. Veriyorum müziği, hazır mısınız?
Kurallar ya.
Doğruya düş.
Koş bana doğru koş.
Geçti, bir dakika bir dakika.
Ama ne oldu yarışma
Gel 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 gel.
Dur dur dur
cidden ya.
Gel sol yap sol.
dur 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 dur. Evet.
Dur.
yirmi bir ve yirmi bir aç gözünü. iki yüz yetmiş. İkinizden biri kazandı.
Çok kötü olmuş.
Ben yakalayamadım.
Bu
Aa,
iki yüz yetmiş iki aç gözünü.
ne?
aç aç.
Betül hoş geldin.
Kazandı onu.
Kamera baksın.
iki yüz yetmiş iki daha mı önde? Şeref verdi.
Biliyor musun? Ta oradan getirdim.
Şeref verdi. Sağ olun.
Herkesin
Bana yapamayacaksın demişti bir tane abi. Ve ben de ona demiştim ki yapamayacağım her şeyi şu ana kadar yaptım.
Üç, iki, bir, ver müziği.
İki, bir, dört.
Evet, bu arkadaş elendi. Elenenler var. yüz dokuz mu? yüz dokuz. Şey dokuz, dokuz pardon dokuz özür dilerim.
Bir dakika.
Başka?
Gözlerine.
yüz elli dokuz. yüz elli dokuz.
Hayır ya, o eğlenmemeli ya.
iki yüz beş elendi mi?
Ya eğlenmemeli iki yüz beş ya.
Yok, elenmedi, elenmedi. Hareket etmeyin. Oyuncu otuz beş, elendin.
kırk yedi, kırk yedi hareket etme ne olur.
Gözlüğünü çıkarabilirsin kardeşim.
kırk yedi abim favorimsin.
Devam edeceğiz. Hocam verin müziği. Evet, Danla <laughs> dikkat et.
kırk yedi abim.
Evet.
Dümdüz yürüyorsun. Yürü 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 yürü
Engel yıkılmasın.
Ya devamlı torpil veriyor ya.
yürü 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 hızlı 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 sağ yap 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 tekrar sağ yap tekrar sağ yap abi sağ yap abim benim.
Video bu. Video kalitesi de garip. Atlıyor bak. <laughs> Atlıyor.
Evet, on dört ve iki yüz elli dokuza bakabilir miyiz?
Sağ yap sonra tekrar sağ yap.
Reji.
on dörde bak.
Evet.
Bakılıyor. Hemen hareket edeceğiz.
Beş adım sağ tekrar.
Danla. Sana buraya insanlara yardımcı ol diye getirdik.
Ben ne yapıyorum?
Milleti elliyorsun.
Kitap bakıyorum. Elliyor muyum?
on dört elendi. Gözlüğü çıkarabilirsin kardeşim. Teşekkür ederiz sana.
Bak.
Aleykümselam Yasuo.
Ay dudaklarını yemişsin hep.
kırk yedi.
Yeme işte ya.
Elendin kırk yedi. kırk yedi gözlüğü çıkarabilirsin.
Geri tekrar.
Geliyor müzik.
Gel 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 gel. Gel gel daha gel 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 sol gel gel biraz daha gel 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 gel
yüz kırk sağdan devam et. yüz kırk sağdan devam et. Biraz sağ, sağ, sağ. yüz
Oo atla atla
gel
kırk sağ,
atla
gel gel gel
sol.
atla.
sağ yapacaksın şimdi sağ yap.
Evet. yüz kırk altı.
İlerle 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 ilerle
doksan üç soldan devam et.
Atla
Soldan
ilerle sağ yap.
kardeşim
soldan.
Dur.
atla.
Asla hareket etmeyin. Aa, labirent dışına çıkan iki yüz beş. Kardeşim elendin.
Ama senin sen çok kaşındın bu arada.
Çıkarabilirsin. Sen baksana bir neredesin? Bir bak, bir bak çıkar.
Ama bilmiyorum ki. Zaten olay Abi sağ sağ dedi bir
Ya ama işte olay bu. Nasıl becerdik abi?
Bilmiyor ki. Danla Bilic ona yardım ediyor. Bu adam gidiyor. Kimse şey yapmıyor.
şey dedi, ben de gittim.
Ben mi? iki yüz yirmi dokuzumla meşgulüm.
Arkadaşlar Danla'ya, Danla'ya güvenmeyin.
Tamam o zaman. <laughs> Hadi gel. O zaman e, benden sana, İbo'dan sana
Çocuk senin. Oha nasıl ben benden mi gidiyor para?
bir otuz lira versin.
Hayır yirmi yirmi.
yirmi mi?
Tamam. iki yüz beş yirmi bin lira kazandı arkadaşlar.
Tamam okey.
Evet verelim müziği.
Şimdi kızlara gel.
yirmi dokuz elenirse de. Neyse. Yürü yürü yürü. Gel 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 gel. Çapraz gel. Çapraz gel. Gel gel.
Tamam.
Bana doğru gel. Bak burada burada burada.
Kim bu?
Gel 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 gel. Gel şimdi sola dön.
Kim o? Kaç numara?
Sola dön gel. Dur. Seni birinci yapacağım.
Ee, kim bu arkadaş? Kaç numaraymış? iki yüz otuz.
Hepsi atlayarak geçti.
Aç bakayım gözünü. Elendin.
Hızlanman lazım ha. Bu arada geçti birinci.
Şaka şaka kazandın. Hadi geç.
Ben sahnedeki arkadaşlarımdan özür dilemek istiyorum. Provalara katılmayacağım ama defterim yanında, ezberimi tam yapacağım. Endişelenmeyin, sizi seviyorum.
Arkanı döndüğün gibi dönüyorsun.
İki, bir. Ver müziği.
Dön arkanı. Dön dön dön. Gel gel bana doğru gel. Bana doğru gel. Gel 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 gel. Tamam. Dön dön gel gel.
Editler koparttı ya.
Koş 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 koş. koş koş sol.
Biraz devam etsin hocam. Hemen durdurma. Durdurma.
Heh, gel bana doğru gel bana.
yüz yirmi dokuz aç gözünü kazandın.
Allah.
Aç aç aç. aç.
Ben...
Bir saat yürüdüm anasını satayım. En son İbrahim abi geldi dedi çıkar çıkar geçtin abi.
Müziği biraz daha fazla sizin için.
Gel, gel, Gel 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 şimdi şimdi sağ yap sağ yap.
Oo, torpile bak maşallah.
Hayır, biraz daha ileri gel, biraz daha ileri, biraz daha ileri gel. Gel bana doğru gel.
yüz altı, yüz kırk, niye duruyorsun?
Vallahi eliyle götürecek.
Hareket etsene.
Hayır sen biraz geri git.
Müzik çalıyor.
Gel.
yüz altı. Çok yaklaştın.
Gel.
Çok dikkat et.
Tamam, dur.
Yıkma sakın, yıkma.
Sen sağ yap biraz, sağ yap.
Devam et.
Koş, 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 koş.
Tamam, aç gözünü.
gel, bana doğru.
yüz kırk aç gözünü. Sen de aç gözünü.
Ya dümdüz atlayın abicim.
Şöyle falan kaldım ya.
Şöyle oldu. Kıpırdam ellerim vücudum titriyor korkudan.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Dört beşe takmışsın.
Biz bir aileyiz.
Bakın arkadaşlar, yirmi dokuzu inceleyebilir miyiz yirmi dokuzu?
Ay, eğlenemez. Ben çektim onu.
Bir dakika dur bir dakika. sıfır sıfır bir, iki yüz yirmi dokuz ve doksan üç ve yirmi dokuz.
Vallahi ben
Dördünüz şu an Danla'ya güven, dördünüz de Danla'ya güveniyorsunuz ve yanlış yapıyorsunuz. Bence Danla'ya güvenmeyi bırakın. Bir an önce engelleri aşmaya bakın. Yakınsınız zaten.
Pardon da engeli aşmaya en yakın kim?
Sen, oğlum Danla bırak kızın elini ya.
Bırak.
Oha! Yok kucağına al götür.
Bak kim var en yakın?
Harbiden.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Elenmemiş. yirmi dokuz elenmemiş. Okey.
Elenmedi tabii.
Tamam. Bırak ama temas bırak.
Ben tutmadım. O tuttuğu için kaldık böyle.
Ver müziği hocam. Biraz uzun ver bu sefer çocuklara. Arkadaş üç kişi mi geç?
Gel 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 gel. Hayır atlama gel.
Oha, harbiden kız tutunarak gidiyor.
Gel, Gel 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 sıfır yirmi dokuz.
iki yüz elli sekiz. Üstünden geç, üstünden geç.
Gel gel gel.
Oha, kız tutunarak gidiyor.
Aferin, devam et.
Gel.
Devam et.
Gel gel.
Biraz
Birazdan
Sen kal, kal burada. Geçti zaten. Sen kaldın zaten.
Devam et, devam et.
Memeleri elleyecek, tövbe estağfurullah ya.
Sağdan devam et, sağdan, sağdan. Geri git, geri git, geri git. Ha, Sağa devam et.
Koş koş.
Sağ, sağ. Lan pardon solmuş, pardon solmuş.
Koş.
Arkaya biraz.
Koş bana doğru koş. Bana doğru gel.
Gel öyle gel, öyle gel. Evet devam et gel.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Abicim öyle olmaz. Sen sırtla öyle.
dokuz aç gözünü. Geç, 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 geç.
Tamam işte geçtim ya. Koş işte koş geçti koş.
Şu an yedi kişi oyundasınız. Müzik geldi.
De gel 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 gel
iki yüz elli sekiz aç gözünü geçtin. Tebrik ederim. Evet, aç gözünü geç. Koş. iki yüz yirmi dokuz kazandın.
<laughs>
gel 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 koş koş bu tarafa koş.
Tamam, tebrik ederim. Dur.
Balon.
İlk fotoğraflar böyle çıksın.
Balon patlatmaca.
Buradan hepinizi çok seviyorum. Özellikle Ömer, ilk elliye kaldım. Bunu izleyeceksiniz.
Herkes hazır mı? Evet. Tamam. Üç, iki, bir. Ver müziği. Hareket edebilirsiniz.
Hiç profesyonelce bir program olmamış cidden.
Ayağa kalkın. Yerde sürmek yok, ayağa kalk.
Vallahi Geko katılıyorum. Bu ne oğlum?
Evet, ben birini gördüm. Oyuncu yüz doksan üç. Gözünü açabilirsin. kırk altı, aç gözünü. Efruz muydu?
Evet.
Evet, hadi dikkat et kendine, seviyorum seni.
Seviyorum sizi.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
yüz üç numara nerede yüz üç? Sen de arkadan izleyebilirsin kardeşim. Yolun açık olsun.
Arkadan izleyebilirsin kardeşim. yüz üç.
Ver müziği hocam.
Hayır bir dakika bir dakika.
Bir dakika, bir dakika verme.
Ee, şimdiden elenmeyi kabul eden herkese yirmi bin lira teklifim.
Danla'dan bir teklif var. Eğer şu an elenmeyi kabul ederseniz yirmi bin lira verecek. Var mı elemek isteyen? Elini kaldırabilir. üç, iki, bir.
Para sıçıyorlar abicim. Para babası bunlar, para babası.
Yokmuş. İddia kapandı. Vay anasını. Kabul etmediler lan. Tamam. Müziği ver hocam.
yüz doksan yedi.
Bakalım.
Düz yürü. Gel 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 gel.
yüz otuz yedi. Üstünden geç.
yüz doksan yedi. Güven bana.
Bu kadar.
Yürü yürü. Sol
Şöyle beş
Yavaş
yap, düz,
kişi
yıkarsan elenirsin.
sol yap, sol yap. Ama biraz hızlı
Bak yavaş yıkmayın.
elense ben yirmi ver defolup gideyim.
davranman lazım. Sol yap. Hayır. Dümdüz sol yap, sol yap, sol yap, sol yap.
Yıkan elenir. Ben bakıyorum buradan.
Dur.
Bir dakika. Yok, kimse hareket etmedi bence.
Bu, bu stage'i geçiyorum ben artık.
Var mı hareket eden?
Harbi sıktı yani.
Aa, arkadaş kıpırdadı.
İki saattir labirent izliyoruz ya.
Hala kıpırdıyorsun. Evet. Çok özür dilerim. Şöyle dokunabilir miyim şöyle saçına?
Geriye dönüyorsun.
seksen yedi. Evet, müziği ver.
Bok gibi olmuştu.
Evet.
Estağfurullah. Bitmiyor. Hala da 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 da. Bunu yemin ederim kırk dakika izleyen varsa helal olsun. <laughs> Zaten on dakikasında ne on dakika harbi lan ne on dakika yedi dakika sekiz dakikası bir yarışı gördük, diğerinde full labirent.
Kim bu? Hanımefendi gel bakayım. iki yüz yetmiş
Şarkı da
Kazandı,
dokuz, yüz on bir.
değişmiyor.
kazandı.
Gel aç bakayım gözünü. Elendin.
yirmi dört kazandı.
Elendim mi?
Kazandın tabii ki.
İbiden annen.
Kaç oldu? Danla arkadaş ederim.
Ah be! Neydi?
Durun.
Size
Danla bir şansım olamaz. Önce bakacağım. Yarın
Ama daha bu diğer bölümmüş.
nasıyla kamera alıp
Ay, bu tö- hayatımda izlediğim en kötü program bak gerçekten. İnsanlar dedi, hani dedim bir kendi gözümle izleyeyim. Bu p- şey torpil olaylarını duyup dislike attım da görüp duyup dislike attım.
Kardeşim siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi söyleyeyim bana.
Ama çok kötü yani.
Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Rezillik akıyor. Çok kötü olmuş harbiden. <laughs> Madem parkurun üstüne atlayacaklar da neden yarıştırdı, yarıştılar? Bu ne saçmalık. Çok kötü ya. Harbiden. Ama otuz birinci bölüm var lan. Bunu yarın izleyelim o zaman. Aa, Poyraz çok güzel gülüyorsun. Bu ne? Remix mi? Abi herkes kısmetse olur izliyor. Biz niye izlemiyoruz ya? Bari özetlerini izleyelim ya. Herkes izliyor ya ama.
Ya belki komiktir. Özet mi özet yok mu bari özetlerini izlesek? Oğlum üç günde kaç tane video atmışlar ya. Yani Balon Date izlemek yerine kısmetse olur izlerdik. Neyse Balon Date izleriz. Yapacak bir şey yok bacım. Bacım, bacım. Aşırı iyi kavgalar kopuyorum ben. Alsanıza bir tane bir tane bölüm söylesenize izleyeceğim lan. Özet, komik olan. Billie Eilish'in bir tane şarkısı önerir misin? Eee Zeni. X Ani diye yazılıyor. I just wanna wish you were gay. Evet. Meryem Can izlemem yayında ya. Ne yapacağım Meryem Can izleyip? <laughs>